TeknoSeyir'de Android köşesine tekrar hoş geldiniz. Bu sefer bir uygulama yapacağız Murat'la birlikte.
Evet abi. Şimdi olay şu. E, fotoğraf makinemizden fotoğrafları çekiyoruz ama D S L R ve birçok fotoğraf makinesinde bugün çektiğin fotoğraflar orada kalıyor.
Evet. Doğru.
Buraya aktarana kadar aktarmadan hiçbir yerle paylaşamıyorsun.
İşte kartı söküyorsun, okuyucuya takıyorsun falan filan.
Kartı sökeceksin. Evet, o bir sürü iş. Bazı e, tabletlerde zaten öyle bir fonksiyon yok. Yani tak aktaramazsın. Direkt e, U S B'si yok mesela.
Doğru.
İşte ne bileyim kart okuyucusu mikro e, ya da yok.
Yok. Kart okuyucu yok. U S B bağlantısı yok falan filan.
E, bunlar sorun. Bu sorunu aşmak için abi Eye-Fi denen bir çözüm var. Şimdi bu Eye-Fi aslında bir S D kart ama içinde e, vericisi var.
Mini wireless kart var.
Bir, evet, ağ yapıyor sana. Ağ adaptörü aslında. E, ilk başta bu özellik yoktu. Şu anda kendisi de bir süredir ağ kurabiliyor. Bu da ona şu şansı verdi.
Hmm.
Eskiden ilk modelinde evdeki ağına bağlıyordun kartı.
Evet.
Tabletini de ağına bağlıyordun. Ağ üzerinden konuşuyorlardı.
Ya da sokakta falansan cebinde bir router olacak ki ikisi birbiriyle konuşsun.
Evet. Şimdi ad hoc dediğimiz bağlantı türü destekleniyor.
Şimdi gitti mi? Ha, doğrudan konuşuyorlar.
Evet, doğrudan konuşuyorlar.
Tamam.
Ee, bunun için yalnız e, kurmak için bir bilgisayar şart. Tabii ki bir Android'de kuracağız ama e, şöyle önce Android'deki e, Google Play'e giriyorsun. Eye-Fi diyorsun, zaten geliyor.
Geliyor.
Onu indirdin, kurdun.
Tamam.
Önce sistemine takacaksın bilgisayarına. Bu Mac'te olabilir, Windows P C'de olabilir. Hiç sorun değil. Şimdi bak burada göstereyim ben.
Ayarını yapacağım.
Evet, ayar yapacaksın. Burada Direct Mode diye bir şey var.
Tamam.
Burada Network ise Network. Yine öyle de bağlayabilirsin.
Tabii.
Ee, ama yok ben direkt konuşturayım diyorsan direct modunu açacaksın.
Tamam.
Şurada bak Start Direct Mode diyor. Bu Eye-Fi'nin de bir S S I D'si var, W P A ikisi falan var.
Aa, şifreyle destekliyor mu?
Tabii tabii destekliyor.
Şifreyi falan belirleyeceğim.
Ee, şifresi kendi e, şifresini kendi içinden çıkıyor abi.
Tamam.
Zaten e, hiçbir şey girmeyeceksin zaten. E, onu da söyleyeceğim birazdan. E, bu ayarı bu kadar basit. Buradan Start Direct Mode dedin, işin bitti.
Ka-
Bunu burada yaptığın ayarları kartın hafızasına atıyor. Yani karta giriyor, programlıyorsun.
tamam. Kartı programlıyor kartı bir anlamda.
Evet, bir anlamda.
Ayarlıyor.
Burada bak mesela işte fotoğraflar nereye gidecek ee, bilgisayarında ya da işte online olarak hani gelir gelmez gelişine Flickr'a yolla.
He. Tamam.
Gelişine Facebook'a at.
Canlı yayın gibi.
Evet.
Çektiğin otomatik gitsin. Güzelmiş.
Video da aktarıyor.
Gelişine yazıcıya yolla var mı? O da vardır.
Yazıcı onu bilmiyorum abi çünkü online var şu an sadece.
Buna yazıcı bağlı değil zaten.
Ama bağlı değil, denemedik. Ya, o yüzden bilmiyorum. Şöyle bakalım. Eye-Fi View diye kendi bir hizmeti var.
Ama hani kendi Eye-Fi'nin Flickr'ı gibi düşün. Şart değil. Ee, bunun dışında abi geotagging özelliği var. Geotag e, yapmak istersen o, o Eye-Fi'nin öyle bir özelliği de var.
Tamam.
Eye-Fi kartların. İşte bir de evet tabii.
Yani yerini G P S'ten yerini ekle fotoğrafa. Şekil.
Kabaca bunlar abi. Yani çok basit bir şey.
Tamam.
Yani burada şu kısmın hiç e, daha hiçbir ayar yapmasan da bu işi hemen yaparsın.
Tamam.
Senin için önemli olan şu network ayarları.
Evet. Bu P C kısmı. Android'de bu ayarlar var mı?
Hiçbir yok. Çünkü hayır. Bunlar bir kere karta yazılacağı için bilgisayardan yapılmak zorunda. Bir kereliğine.
Tamam.
Android'in de yapacağın tek şey abi, e, burayı hazır hale getireceksin. Uygulamayı kuracaksın. Bekleyeceksin. E, pair edecek o kendi kendine.
Tamam.
E, kartı buluyor ve diyor ki ha, tamam bu buymuş kart.
Birbirlerine eşleşiyorlar.
Evet. Burada zaten bu işi yapmanı sağlayan şey ortak hesabın. Ben buraya da önce bir hesap yaratarak girdim.
Tamam.
Burada da o hesaba login oluyorsun. Bütün işler birkaç saniye içinde hazır.
Güzel.
Daha sonra abi kartı buradan çıkartıyorsun.
Kartı çıkardım.
Bilgisayarla işim bitti. Çünkü bütün gereken her şey bunun içinde şu anda.
Fotoğraf makinesine.
Fotoğraf makinesi. Şimdi bu altı yüz elli de ama Eye-Fi desteği var. Desteklemese bile çalışabilen bir kart bu. Çünkü zaten kendi başına çalışıyor.
Ben de onu soracaktım. S L R'a takmasam da kompakt makineye taksam.
Çalışıyor. Çok kuvvetle muhtemelen çalışıyor.
Çünkü olay kartta.
Evet, olay kartta. Ha bu e, mesela bak burada şu önemli. Eye-Fi bu makinede kapalıydı. Açma kapama özelliği var.
Hmm.
E, Eye-Fi ayarlarına giriyorsun. Önce etkinleştiriyorsun.
Tamam.
Bunu yaptıktan sonra ma- makineyle de ilgili bir ayarın yok. Bunlar zaten kendi aralarında daha önceden eşleşmiş olduğu için tek yapman gereken fotoğraf çekmek.
Çekmeye başlamak.
Evet. Şimdi Levent abi, ben sana makineyi verdim. Buradan da monitörün yerine e, şeyi koydum, tableti koydum.
Tamam. Tamam.
Şimdi sen fotoğraf çekeceksin, o aktaracak. Ne yaptım? Bu arada şunu söyleyeyim.
Tablete gelecek.
Hani e, mikrofonlarımızı kapattık. Şu an kamera kaydı yapıyoruz.
Evet.
Çünkü bu e, aynı frekansta oldukları için engelliyor bunu. E, şimdi ben burada uygulamayı çalıştırdım.
Tamam.
Eye-Fi uygulamasını. Başka da bir şey yapmadım. Sen sadece fotoğraf çekeceksin.
Tamam. Tut bakalım Angry Bird'ü.
Şöyle. Şöyle.
Çektim.
Şimdi onlar kendi aralarında konuşmaya başlayacaklar.
Bakayım ekranımda.
Eye-Fi ekranı, e, Eye-Fi simgesi gözüküyor zaten.
Ee, Eye-Fi simgesi hareketli. Bir şeyler yolluyor. Dalgalar çıkıyor bende.
Şunu söyleyeyim. İlk fotoğraf çekiminde e, biraz uzun sürebilir. Bak şimdi bir tane daha çek.
Handshake, el sıkışma var çünkü tanışma var. Bir tane daha mı çekiyorum?
Evet.
Tamam. Şöyle biraz yamuk çekiyorum ki farklı bir fotoğraf olduğu belli olsun. Tamam. Şimdi bakayım. Yine Eye-Fi simgesi gidiyor.
Gidiyor mu? Geldi bile.
Geldi bile. Bir tane şuradaki ma- maskotlarımızı çekeyim.
Şöyle çekelim. Al.
Omuzu çekeyim.
Çektim. Evet, simge yine dalgalar yollanıyor. Bakalım.
Şu da var. İşin, e, şunu hemen söyleyeyim. D S L R olduğu için dosyalar büyük.
Dostlar abi geldi.
Al geldi.
Hmm. Peki hani Murat şak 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 diye çeksem?
Çek. Çek.
Bir, iki, üç.
Evet.
Üç tane çektim.
Şimdi o, orada şöyle bir avantaj var abi.
Başladı.
Evet. Hızlı geldi dikkat ettiysen. üç tane arka arkaya çekmek, yani seri çekimde daha hızlı gidiyor. Çünkü bir kere transferi başlatıyor.
Evet.
Tak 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 gidiyor.
Yolluyor bak. Hakikaten dediğin gibi. Bunlar üçü de ilkten sonra iki üç gayet hızlı geldi.
Evet.
Güzelmiş.
Uygulama bu kadar basit abi.
Wi-Fi'nin menziliyle sınırlı.
E tabii ki.
Tamam.
E,
Güzel.
direkt bot istemiyorsan evin Wi-Fi, Wi-Fi'ine bağlarsın, evin her yerinden çekersin.
Evet, evet. İlginçmiş. Eye-Fi'nin, e, biz Eye-Fi'yi seninle incelemiştik. O zamanlar yetenekleri daha azdı.
Daha önce evet incelemiştik. Biraz daha sınırlı, daha başı, başlarındaydı bu Direct modun.
Mobil boyutu yoktu.
Mobil boyutu yoktu.
Şimdi işte mobil boyutu eklenmiş.
Evet, mobil boyutu daha işin çok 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 başındaydı, sorunluydu.
Evet.
Kurulması bile zordu. Şu an her şey yolunda.
Android'e falan gelmiş.
Android'de çalışıyor. Ee, sorun şu abi, Türkiye'de yok.
Güzel. Getirtecekler.
Amazon'dan aldım ben. Abi üç günde geldi. D H L'le yüz yirmi lira, her şey dahil.
İyi, Amazon yolluyor demek.
kırk dolar.
Tamam.
Ee, kırk dolar da neredeyse kargo D H L Express.
D H L'le yolladığın için, özel firmayla yolladığın için.
üç günde yüz yirmi lira. Ee, bir kere alınacak bir şey. Çeşitli seçenekleri var. dört gigabayt, sekiz gigabayt ama e, dört gigabaytın hiçbir anlamı yok ki. Zaten aktarıyorsun.
Evet. O herhalde bir tampon bellek falan gibi çalışıyor herhalde.
Tabii onun gibi çalışıyor. E, dört gigabayt, e, Eye-Fi X iki, şöyle bir daha göstereyim. Eye-Fi X iki modeli, Connect X iki modeli alınacak ürün bu.
Tamam.
E, yüz yirmi lira şu an Amazon'dan gelişi. üç günde de yani bu, bu kadar hızlı sürede gönderemeyen yerli siteler var.
Güzelmiş. Evet. Mo- Mobile client, client'ı da var diyorsun.
Dolayısıyla tabii hepsi bedava, ücretsiz yazılımlar bunlar.
Güzel. Evet.
E, ilgisini çeken fotoğrafçılara ben şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet, peki. Peki. Başka bir uygulamada görüşmek üzere.